Çin basını, Avrupa Birliği beklettiği Türkiye'yi bölgesel güç yaptı. İsveç ve Finlandiya'dan açıklama. Kakabaev, Erdoğan'a boyun eğiyoruz. El Monitör, Türkiye'nin stratejik hamleleri İran'a geri adım attırdı. Ukrayna'ya Bayraktar TB2 SİHA bağışı. Süper güç için kırmızı alarm. ABD orduya asker bulamıyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Çin basını, Avrupa Birliği beklettiği Türkiye'yi bölgesel güç yaptı. Türkiye Balkanlara dönüyor. Pekin merkezli Asia Times, Türkiye'nin önümüzdeki günlerde Avrupa Birliği'ne rağmen Balkanlarda büyük planları olduğunu yazdı. Avrupa Birliği liderlerinin Ukrayna ve Moldova'ya üyelik aday statüsü verme kararlarını blok için tarihi bir an olarak nitelendirdiği kaydedilen yazıda, diğer Avrupa Birliği adaylık statüsü kazanan ülkeler yıllar boyunca Avrupa Birliği'nin ebedi bekleme odasında çürüdüler. Ancak bu, Türkiye'nin Batı Balkanlardaki rolünü düşündüğümüzde başka bölgesel güç dinamiklerinin ortaya çıkmasına da kapı açtı ifadesi kullanıldı. Yazıda Batı Balkanlar, Brüksel ve Washington'ın jeopolitik yörüngesine sıkı sıkıya bağlı kalsa da Ankara, Sırbistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk ve Bosna Hersek gibi ülkelerdeki ekonomik ve siyasi varlığını güçlendirmek için hızla ilerliyor. Bir zamanlar Osmanlı İmparatorluğu tarafından birbirine bağlanan Türkiye ve Balkanlar ortak bir tarihi paylaşıyor. Ama onlar aynı zamanda rezil bir kulüp tarafından aday statüsü verilmiş, sabırla Türkiye gibi boşuna bekleyen ülkeler denildi. Şimdi Ankara ve Balkan müttefikleri için Avrupa Birliği üyeliği hırsı bitmiş gibi görünüyor. 3 Balkan devleti Sırbistan, Kuzey Makedonya ve Arnavutluk Avrupa Birliği üyeliğinin yerine açıkça Balkan girişimine kendi entegrasyon sürecini başlattı. Türkiye kendi adına çok vektörlü bir dış politika izliyor ve Balkanlar bu stratejide önemli bir rol oynuyor. Ankara zaten tüm Batı Balkan devletleriyle serbest ticaret anlaşmaları imzaladı ve bu anlaşmaların bir sonucu olarak ekonomik ağırlığını istikrarlı bir şekilde artırıyor. Bu işbirliğinin sadece büyümesi bekleniyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yakında Sırbistan'ı ziyaret etmeyi planlarken Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu geçtiğimiz günlerde Sırbistan, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya ve Hırvatistan'daki liderlerle görüşmek üzere bölgede bulunuyordu. Kosova'nın statüsüyle ilgili farklılıklara rağmen üçlü ortaklık tüm hızıyla devam ediyor. Yerel liderler Türkiye'nin diplomasisine övgüde bulunurken Ankara yakında bir Türkiye-Bosna Hersek Sırbistan zirvesi düzenlemeyi planlıyor. Bosna Hersek Cumhurbaşkanlığı'nın Sırp üyesi Milorad Dodik, geçtiğimiz günlerde Erdoğan'ı Balkan ülkesindeki durumu anlayan büyük bir devlet adamı olarak nitelendirdi. Ankara kendisini Balkan Müslümanlarının özellikle de Bosna'daki koruyucu azizi olarak göstermeyi amaçlasa da gerçekte Türkiye ekonomik işbirliğine daha fazla önem veriyor.
Sırbistan'da Türk vatandaşları seyahat etmek için pasaport yerine biyometrik kimlik kartlarını kullanabilirler. 2019'da Sırbistan, Türk polisine topraklarında operasyon yapma yetkisi bile verdi. Sırbistan, Türkiye'nin flört ettiği tek Balkan ülkesi değil. Diğer bölge devletleri de Ankara'nın dikkatini çekiyor. Son zamanlardaki medya yatırımları buna bir örnektir. Türk kamu yayıncısı TRT bu ay bölgeye Türkiye'nin sesini ulaştırmak için tasarlanmış bir Balkan hizmetini başlattı. Haber platformu Sırbistan ve Bosna'nın yanı sıra Hırvatistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk, Kosova ve Karadağ siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik içerik sunacak. Bu kadar bariz bir etki genişlemesi Avrupa Birliği üyelerini rahatsız ediyor. 2018'de Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye'ye veya Rusya'ya yönelen Balkanlara karşı olduğunu söyledi. Macron'un sözleri Avrupa Birliği'nin iç sorunlarını hedef alsa da, Türkiye'nin genişlemesinin pek çok Avrupa Birliği başkentinde hoş karşılanmadığı ve Avrupalı güçlerin Türkiye'nin bölgedeki çıkarlarını engelleyemediği gerçeğini değiştiremedi. Böylece Balkanlar Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı olmaya devam edecek. Ancak Ankara'nın bölgesel en büyük ekonomik aktörü olması zaman alacak. Avrupa Birliği genişlemesinin yavaş ilerlemesi Türkiye için bir kapı açmıştır. Avrupa üyeliğini beklemekten bıkmış olan bölge ülkeleri Avrupa Birliği'nin bekleme odasında sonsuza kadar dondurulmamak için alternatifler arıyor. Büyük emelleri olan küçük Balkan ülkeleri için Türkiye ile daha yakın ilişkiler siyasi açıdan daha çekici olabilir ifadelerine yer verildi. İsveç ve Finlandiya'dan Türkiye açıklaması. Erdoğan'a boyun eğiyoruz. NATO Liderler Zirvesi bugün başladı. Zirvede İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine Türkiye'nin koyduğu veto konuşulacak. Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö, NATO karargahındaki dörtlü zirve öncesi yaptığı açıklamada teröristleri koruduklarına dair Ankara tarafından yapılan değerlendirmelerin doğru olmadığını söyledi. Türkiye ile yapılan görüşmelerde kısmi bir ilerleme sağladıklarını belirten Niinistö, NATO'daki görüşmeden bir sonuç çıkıp çıkmayacağına dairse görüşme için ne iyimser ne de kötümserim dedi. Niinistö ayrıca terörizmin sadece Türkiye için değil başka ülkeler için de ciddi endişe kaynağı olduğunu belirtti. İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde de NATO konusunda Türkiye ile müzakerelerde ilerleme sağlandı. Büyük bir atılımsa bugün veya daha uzun zamanda gerçekleşebilir. Öyle olması durumunda sabırlı kalacağız ve zirveden sonra görüşmelere devam edeceğiz, dedi. Öte yandan İsveç parlamentosunun terör destekçisi vekili Kakabaev, Stockholm'un Türkiye'nin taleplerini kabul etmemesi gerektiğini savundu. Türkiye'yi İngilizlere şikayet ederek Erdoğan'a boyun eğiyoruz, dedi. YPG-PKK destekçisi bağımsız milletvekili Amine Kakabaev, İngiltere basınından The Times'a verdiği demeçte Stockholm yönetiminden geri adım atmasını istedi. Kakabaev, Türkiye'nin taleplerine boyun eğmektense İsveç'in ittifakın dışında kalmasını tercih ederim, dedi. İsveç'in Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'den çekinmesine inanamadığını belirten Kakabaev, O kadar korkuyorlar ki inandıkları her şeyi Erdoğan için bırakmayı düşünüyorlar ifadesini kullandı. Haberde ayrıca çarşamba günü Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan muhtemelen İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılmak için yaptığı başvuruları veto edecek denildi. Bu arada The Times'ın Kakabaev'den Stockholm'de milletvekili olan İran'ın kuzeyindeki eski bir gerilla savaşçısı şeklinde bahsetmesi ise dikkat çekti. El Monitör, Türkiye'nin stratejik hamleleri İran'a geri adım attırdı. İran Dışişleri Bakanı Amir Abdollahian, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Ankara'da bir araya geldi. İranlı bakan yaptığı açıklamada Tahran yönetiminin Türkiye'nin Suriye'de yeni bir askeri operasyonuna karşı bir önceki açıklamaya nazaran daha olumlu sinyal verdi. İranlı bakan gazetecilere verdiği demeçte Türkiye'nin güvenlik endişelerini çok iyi anlıyoruz ve bu durum belki özel bir operasyon gerektirebilir. Türkiye'nin güvenlik kaygıları kalıcı olarak ele alınmalıdır, dedi. İran Dışişleri Bakanlığı daha önce Türkiye'nin olası planını eleştirmiş, Türkiye'nin Suriye operasyonuna karşıyız, desteklemeyeceğiz derken bu operasyonun Suriye'deki gerilimi artıracağını söylemişti. Son günlerde İsrail'in istihbarat sağlamasıyla Türkiye'nin İsrail vatandaşlarına yönelik suikast girişimine hazırlanan bazı İranlıları yakalaması, yumuşamanın nedeni İsrail mi sorusunu akıllara getiriyor. Bu konu hakkında açıklama yapan Tahran yönetimi söz konusu iddiaları reddederek İsrail'in amacı Türkiye ile aramızı bozmak demişti. Uzmanlar İran'ın diğer büyük endişelerinin arka planında Türkiye'nin İsrail ve Suudi Arabistan'la ilişkileri onarmasının yer aldığını söylüyor. İran-Türkiye ile ilişkilerini inceleyen Alman Uluslararası Güvenlik İşleri Enstitüsü üyesi Hamid Reza Azizi, El Monitör'e yaptığı açıklamada İran gerçeklerle yüzleşti. Suriye ve Irak listenin başında yer alıyor. İran yeni bir Türk askeri harekatı olasılığı konusunda derin endişe duyuyor. Özellikle de Tel Rifat'ı içerecekse dedi. Azizi, İran'ın bakış açısından bu Türkiye'nin etkisinin Orta Suriye'ye doğru daha da genişlemesinin bir başlangıcı olabilir. Bu da İran'ın nüfuzunu sınırlandırmasına ve Suriye rejimi için yeni bir baş ağrısı yaratmasına olanak sağlayabilir, dedi. Erdoğan bugün Suriye'ye karşı bir askeri operasyon düzenleme sözünü yineledi. İranlı bakan, İran'ın iyi bilinen endişelerine rağmen İran'ın destekleyebileceğini ima etti. İran'ın diğer endişesi Irak diyen Azizi, Türkiye'nin Irak'taki askeri operasyonlarındaki tırmanış, İran ve ona bağlı Şii gruplar arasında Türkiye'nin Irak'ın kuzey kesimlerinde kalıcı bir etki alanı kurmaya çalışabileceği yönünde endişelere yol açtı. Bu endişeler, Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakanı Mesrur Barzani'nin bu yılın başlarında arz açıklarını dengelemek için Irak'taki Kürt gazının Türkiye üzerinden Avrupa'ya satılmasına ilişkin açıklamalarıyla kesinleşti. Mart ayında İran'ın seyir füzeleri Irak'taki Kürt petrolünü boru hattıyla Türkiye'ye ihraç eden Kürt petrol şirketi Kar Grub'un CEO'su Şeyh Baz Karim Barzani'nin konutunu vurdu.
İran saldırının Irak'taki İsrail çıkarlarını hedef aldığını söyledi. Ancak mesajın neredeyse kesinlikle Barzani'ye yönelik olduğu açıktı dedi. Ancak daha geniş bir bölgesel ölçekte İran'ı en çok endişelendiren Türkiye'nin İran'ın rakipleri, özellikle İsrail ve Suudi Arabistan'la ilişkilerini geliştirmesi diyen İranlı analist Azizi, Irak ve Suriye faktörlerinin yanı sıra bu ikili yakınlaşma İran'da Türkiye, İsrail ve Körfez devletlerinin katılımıyla bölgesel bir cephe olabileceği algısını yarattı. İran gerçeklerle yüzleşti ifadesini kullandı. Ukrayna'ya Bayraktar TB2 SİHA bağışı. Ukrayna halkının topraklarını savunma arzusu karşısında Türkiye, Ukrayna'ya desteğini esirgemiyor. Baykar, Ukrayna halkının SİHA alımı için başlattığı kampanyaya kayıtsız kalmayarak Ukrayna'ya 3 adet Bayraktar TB2 SİHA hibe edildiğini açıkladı. Baykar tarafından yapılan açıklamada Ukrayna halkının vatanlarını savunabilmek adına Bayraktar TB2 SİHA alabilmek için Halkın Bayraktarı adıyla düzenlediği bağış kampanyasının çok kısa sürede başarıyla tamamlandığını öğrendik. Kamuoyunun tanıdığı isimler, gazeteciler, sanatçılar, futbolcular, iş insanları, sıradan insanlar, hatta çocuklar bu kampanyanın başarıya ulaşması adına büyük veya küçük demeden ülkelerini desteklemek için katkıda bulundular. Vatansever Ukrayna halkının belirledikleri hedefe ulaşma arzusu ve dayanışma ruhu bizi de etkiledi. Baykar olarak toplanan bağışlarla alınması hedeflenen 3 adet Bayraktar TB2 SİHA'yı hiçbir ücret talep etmeden Ukrayna'ya hibe ediyoruz. Bu hedef için toplanan tüm bağışınsa Ukrayna'nın onurlu halkının faydasına kullanılmasını rica ediyoruz. Baykar olarak adil bir çözümü arzuladığımızı ve kalıcı bir barış için dua ettiğimizi saygıyla bildiririz ifadelerine yer verildi. Hibe edilen 3 adet Bayraktar TB2 SİHA'nın kısa zamanda Baykar tarafından Ukrayna'ya teslim edilmesi bekleniyor. Almanya, İngiltere ve ABD'nin Ukrayna'ya yapmış olduğu tanksavar mühimmat yardımları muharebe sahasında önemli bir güç çarpanı oluştururken, Türk yapımı Bayraktar TB2 SİHA'ların kullanımı sahada operatif seviyede etkili oluyor. Açık kaynaklardan edinilen bilgilere göre 19 farklı ülkeye ihraç edilen Bayraktar TB2'lerin bu sene içerisinde en çok teslim edildiği ülke Ukrayna oldu. Ukrayna'nın Baykar savunmaya yönelik 48 adetten fazla TB2 SİHA siparişi bulunuyordu ve uzun süredir de teslimat gerçekleştirilmiyordu. Süper güç için kırmızı alarm. ABD orduya asker bulamıyor. Pentagon orduya katılmaya istekli genç Amerikalıların sayısının son 15 yılın en düşük seviyesine ulaşması sebebiyle yıllık kayıt hedeflerine ulaşmak için yeni askerler bulmanın yollarını arıyor. NBC tarafından yayınlanan bir İç Savunma Bakanlığı anketine göre 17-24 yaşlarındaki uygun vatandaşların sadece %9'unun silahlı kuvvetlerde hizmet etme niyeti var. Bu 2007'den bu yana en düşük sayı. Üst düzey bir Pentagon yetkilisi ordunun şu anda bir işe alım kriziyle karşı karşıya olduğunu, işe alım için uygun aday sayısında %29'dan %23'e kadar bir düşüş olduğunu söyledi.
Yetkili NBC'ye verdiği demeçte, ordu küçüldükçe ve halk üniformalılara daha az aşina hale geldikçe kriz büyüdü. Koronavirüs de bunu hızlandırdı dedi. Obezite, uyuşturucu kullanımı veya sabıka kayıtları nedeniyle artan sayıda diskalifiye nedeniyle potansiyel işe alım havuzu giderek küçülürken, genç Amerikalıların artan bir kısmı askerlik hizmetinin kendi çıkarlarına olmadığına inanıyor. Ordu 30 Eylül'de sona erecek olan bu mali yılda askeri alma hedefinin yalnızca %40'ını tutturabildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.